Selamlar. Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Biraz önceki videomu kapattım, duş aldım. Daha sonra saçımı falan kuruladım biraz. E, hazırlanırken de birlikte hazırlanırım diye söylemiştim. Ama Reels falan da çekeyim, çekiyorken unuttum. Kamerayı almayı unuttum. E, az bir şey fondöten <laughs> sürmüş olabilirim. Yani B B krem. Şu farmasinin. Ama bundan sonrasında birlikte devam edelim diye düşündüm. Şimdi biliyorsunuz ben iPhone on bir almıştım kendime. Yani Hakan'la işte bana hediye babında aldı. Bugün de ben Hakan'a hediye alacağım. Onun da <laughs> telefonu bozuk olduğu için bugün de Hakan'a iPhone on bir almaya gideceğiz. O birazdan yarım saate kadar işten çıkacak. O yüzden hazırlanıyorum. O geldiğinde direkt aşağı ineyim, çıkalım diye. O zaman hazırlanmaya sizlerle birlikte devam ediyorum. Evet, makyajım bitti. E, bayağıdır zaten uzun süredir makyaj falan yapmıyordum. Dedim ki bugün böyle bir dışarı çıkacağım. Hem bir Reels falan çekecektim. <laughs> O yüzden bir makyaj yapayım dedim. Şöyle ışığa doğru döneyim. E, o yüzden Böyle bir makyaj yaptım işte. Uzun süredir yapmadım. Bir makyajı yaptım. Şimdi Hakan'ı bekleyeceğim. Yemeği bu arada muhtemelen dışarıda yeriz. Çünkü zaten Hakan geldiğinde saat altı olmuş olacak. Ee, biz telefonu alacağız. Bugün pazarda vardı. Pazara da uğramamız gerekiyordu aslında ama pazara yetişemeyebiliriz. O yüzden pazartesi günü bir daha var. Aslında cumartesi de var. Bu cumartesi yasak mı acaba? Yasak değilse yarın da gidebiliriz pazara aslında. Böyle. Şimdi bakacağım. Ee, <laughs> makyajım nasıl oldu bu arada? Uzun süredir böyle kendimi görmeyince bana garip geldi. Bir değişik geldim. Neyse. O zaman daha sonra görüşmek üzere. Evet aşkım, bugün de ben sana iPhone on bir hediye ediyorum. <laughs> Mutlu musun?
Diyecek söz bulamıyorum.
<laughs> Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Beni kıskandın kıskandın.
Evet, ben kıskanç bir insanımdır.
<laughs> Kız, kıskançlıktan çatladı, hemen onda bir iPhone on bir alıyorum.
Bilirsin.
Aa, çok güzel açık bu. Çok iyi, ama araba hareket edince düşecek. Böyle biz şimdi çıktık, buradaki her zaman gittiğimiz A V M'ye gidiyoruz. Bu yaka A V M. Sonra işte Hakan'a iPhone on bir ısmarlayacağım. <laughs>
Pide ısmarlıyor sanki ya.
Onun da telefonu sıkıntılıydı o yüzden. Böyle. Daha sonra görüşürüz. Çocuğum gibisin şu an. Gel anneciğim. Gel anneciğim. Sana iPhone on bir alacağım.
Karnım aç.
<laughs> Benim de aç. Seni yemeğe götüreceğim biraz sonra da.
Tamam.
Burada beyazı var. iPhone on birin. Ama reyonda siyah. Ay bu kim?
İşte bu.
<laughs> Siyah kalmış burada. Siyah alacağız şimdi. Elemanı bekliyoruz.
Ne bileyim ya. Keşke böyle bir oylama falan yapsaydık. Siyah beyaz mı falan filan ya.
<laughs>
Ama ben pis iş yapıyorum. Hani demir işi yapıyorum. Pis demeyeyim de. Demir işi yapıyorum çocukluğumdan beri. Ellerim de yani genelde temiz olmuyor.
Abi yüz lira veriyor. Tam şey yapıyordum. E, yazarken basıyordum da elini çektim.
Hayırlı olsun Hakan'cığım. Hayırlı olsun.
Sağ olasın Melikeciğim.
Ellerim dolu.
Ne diyecek abi? dört lira belki.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Al ayarla.
Yalnız bu da, bunun siyahlığı güzelmiş ha. Eskileri gibi değil.
Yani.
Hello.
Şimdi cihaza bir sim kart takman gerekiyor. Dur onu açmayalım.
Evet, biz şimdi telefonu aldık. Burada şehir içinde bir yerde Hakan şu anda ekran, cam ekran taktırmaya gitti telefona. Gelecek. Bir de yiyecek, yiyecek bir şeyler arıyoruz. <laughs> Çünkü bayağı geç oldu. Saat şu an sekiz buçuk. Buralarda köfteci Yusuf varmış. Oraya gideceğiz şimdi. Gel al servis varmış. Biz oraya getirmiyor çünkü. O yüzden şimdi Hakan'ı bekliyorum. Böyle bir durum güncelleme yapayım dedim. Çok acele hareket ettik. Çünkü sekiz olacaktı. Yani A V M kapanıyordu. Biz tam beş dakika kala çıktık. İşte yiyecek bir yerler aradık, bir şeyler aradık, baktık derken saat sekiz buçuk oldu. Zaten buraya anca geldik yani Sancaktepe'ye. Böyle. E, şimdilik böyle bir durum güncellemesi yapayım dedim. Daha sonra tekrar görüşürüz. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bu bir giriş değildi. <laughs> Bir önceki günün vlogun devamıydı. Biz dün işte yemek falan filan yedik evde. Ondan sonrasında da akşam olmuştu. Çok yorulmuştum zaten gün içerisinde çünkü temizlik de yapmıştım biliyorsunuz. O temizliği devam ettir, yani o temizliği de yaptığım için zaten gün içerisinde çok yorgundum. Sonra da yattım, uyudum. Yani vloga devam edemedim. Bugün günlerden cumartesi. Biliyorsunuz yine cumartesileri de kapandı. Yine karantina günündeyiz. E, biz kahvaltı falan yaptık. Hakan burada şimdi balkonu temizliyor. Saatlerimiz de iki olmuş. Balkonu temizliyor. Ben bu arada e, Trendyol'dan aldığım birkaç ürünü de göstermek istiyorum. Balkon temizledikten sonra çünkü oraya koyacak o ürünü. O yüzden hem onu da göstereyim sizlere dedim. Hem de bir vlog devam ettireyim dedim. Bugün de kapatırım çünkü iki günlük vlog çekiyorum. Biliyorsunuz ki. O zaman hemen aldığım şeyleri göstereyim önce. Sonrasında da Hakan'ın temizliğine gidip bakalım nasıl yapıyor. Öncelikle arkadaşlar şu şekilde bir yastık aldım. Bu aslında şey yastığı. Biraz yamulmuş kılıftan dolayı. Bu aslında viskon yastıklardan. Şu boyun düzleşmesi olan yastıklar var ya, onlar için kullanılan o yastıklardan. Ben bunu bir hafta olacak sanırım kullanıyorum. E, aloe vera olandan bu ara benimki bu arada. Şurada yazıyor. Bir de bunun sanırım bambusu var. E, ben bunu Trendyol'dan aldım. Gayet de şu anda çok memnunum. Mesela omuzumda genelde ağrı oluyor benim biliyorsunuz. Şu anda o ağrı yok ya. Tabii bu yastıktan mı kaynaklanıyor bilmiyorum ama genelde iş yaptığım günlerde omuzumda çok yanma oluyordu. Şu anda olmuyor. Zaten yorumlarına bakarak aldım ve yorumları gayet güzeldi. Fiyatı da yüz otuz T L'ydi. yüz otuz T L'den düşmüştü ama. Yani kaça düşmüştü? yüz on üç müydü? yüz üç müydü? Hatırlayamıyorum. Ben o fiyata aldım. Ve şu an gerçekten gayet de memnunum. Şu büyüklüğüne, yani şu kısmındaki uzunluğuna e, çok büyük yazanlar olmuş. Ben büyük yastık daha çok sevdiğim için bana büyük gelmedi açıkçası. Ama dediğim gibi şu anda gerçekten omuzum falan ağrımıyor. Bundan mı kaynaklı acaba? Çünkü birçok kişinin de memnun olduğunu gördüm.
E, ve pis bir koku var yazmışlar. Ama ben yastığı alalı dediğim gibi bir hafta olacak. Hiçbir şekilde bir koku duymadım. Yani şu anda da yok. Böyle bir kılıfım vardı. Bir pike takımımın kılıfı. Onu dedim ki bunu daha büyük olduğunu düşünerekten koydum ama değilmiş, aynıymış. Ve internet üzerinden de baktım, kılıf yok. Yani elliye yetmiş bütün kılıflar gözüküyor. Anneme diktireceğim. Dediğim gibi bu gerçekten ben çok memnun kaldım. Şurası on dört santimmiş bu arada. Ölçmek isteyenler için, almak isteyenler için bir açıklama olsun <laughs> istedim. Ben memnun kaldım gerçekten. Yani arayan, isteyen arkadaşlar varsa buna kesinlikle baksın derim. Çünkü ben şoktan almıştım ve çok uygun fiyatlıydı. yirmi beş liraya falan almıştım. Yani o, o şeylerde düşünün. O fiyatlarda düşünün. Yani affedersiniz ama hiçbir boka yaramadı yani. Ben onu kullanmıyorum bile. Yatağın altında duruyor. Onu da ya atarım. Muhtemelen de atarım zaten. Onu yapacak başka bir şeyim yok. Sokacak bir yerim de yok zaten. Çünkü gerçekten hiçbir işe yaramadı ama bu e, nasıl söyleyeyim? Bakın bu yumuşaklığı olsun. Yani geri kalan geri dönüşü olsun. Mesela şöyle yaptıktan sonra anında geri dönüyor. Ve boynun şeklini çok rahat alıyor. Öbürü yamuluyor. Bildiğiniz yani kafanızı şöyle yatırıyorsunuz. Bu böyle katlanıyor falan yani. Hiçbir işe yaramıyor. Anlatmak istediğim <laughs> bu. Bunu gerçekten beğendim. Şimdi diğer ürüne geçelim. Bu arada o yastık şu kutuyla geldi. Şu gördüğünüz <laughs> minik kutuyla geldi. Bayağı böyle üçe katlanmış bir şekildeydi. Bundan nasıl çıkacağını gerçekten merak etmiştim. Şöyle göstereyim. Visco. Viscon at hatta galiba. Şu anda tam şeyinde yazmıyor. Yani ne kadar aldığımı da gerçekten hiç hatırlamıyorum. Şurada faturası var. Neyse, bir de bunu aldım arkadaşlar. Ben bunu e, şeyden gördüm. Fatma Nur Öztekin'den gördüm. Bunun balkonunda gördüm. Bizim balkonda yola çok yakın olduğu için e, bu bu şekilde şöyle göstereyim. Akordeon şeklinde böyle açılıyor. iki buçuk metreye kadar uzayabiliyor. Onu şimdi balkona koyacağım. Ama yaprakları çok sık değil. Yani ben daha sık olmasını beklerdim açıkçası ama değil. E, yapay yaprak daha alacağım. Muhtemelen alırım çünkü yaprakları dediğim gibi sıkı değil. Daha fazla gözükmemesi için içerisi bunu koyacağım. Şimdi Hakan temizliyor. Bunu da doksan iki doksan üç liraya falan aldım. Gerçekten e, işte dediğim gibi cam balkonlarınız varsa, yani böyle yol sıkıntısı olan varsa e, bu mantıklı bir ürün diye düşünüyorum. Bunun bambuları da var. Yani ne kadar dayanıklıdırlar açıkçası gerçekten bilmiyorum. Bir şey de <laughs> diyemem ama kullanıp göreceğiz artık. O zaman Hakan'a bakalım ne yapıyor. Daha sonra da bunu yerine yerleştirelim. Temiz yaptınız mı Hakan Bey?
Yaptık Melike Hanım.
Getireyim mi yaprağı peki?
Getir.
Hadi getireyim, bir deneyelim.
Getir bak. Şöyle.
Aynen.
Şöyle olsaymış şuraya. Anlıyor musun?
Oraya değil aşkım ya, aşağı olacak.
Şuraya olsaymış on numara olurmuş. Ama şuraya değil mi?
Gözükmem, aynen içerisi gözükmem.
Uçar gider bu.
Gitmez.
Bakın böyle. Boyu tabii kısalıyor şey genişleyince boyu kısalıyor tabii.
Uçmasın bu.
Uçmaz uçmaz.
Bağlarız şuradan ama. Güzel.
Bak böyle otantik duruyor. Buraya yazın şeyde koyacağız. Masayla sandalye.
Ters çevireyim mi?
Olur, fark etmez.
Bir de ters koyalım bakalım. Ah tamam.
Nasıl uygun olursa. Bakın böyle küçücük bir şey geliyor. Açılıyor. iki buçuk metre kadar uzuyormuş kendisi.
Böyle daha güzel oldu sanki ya.
Aynen. Tabii canım, bu içeri doğru dursun zaten yaprakları. Dışarıda kapamak için sadece.
Tamam.
Yani yaprakları işte tek sıkıntı çok sık değil. Ama yine buna ben yapay yaprak alırım. Alt kısmına en azından. İçerisi tam gözüken kısımlarına. Teşekkürler Hakan Bey. Ellerinize sağlık.
Rica ederiz Melike Hanım. Buyurun. Reklamlar.
Evet, bugünkü videomuzu yine kapatmaya geldim. <laughs> Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bildirim zilini açarsanız da benden hızlıca haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.